Bir diğer konu Ruhlat Afrin. Analizimiz geçelim buraya. PYD lideri Ruhlat Afrin, barış istemiyoruz, İsrail'le anlaşıp Türkiye ve Suriye'ye saldıracağız demiş. Bunun videosu var mı? Ha bu. Sıfat bu mu? Sıfat bu ama diyorsun. Tamam. Elimizdeki SS'ini alayım. PYD liderlerinden Ruhlat Afrin'in açıklamaları. 1. Çok önemli şimdi bu. 1. Suriye rejimi El-Kaide kökenli cihatçı bir geçmişe sahip olup kadının siyasi veya askeri rolünü önemsemiyor. 2. Taleplerimize cevap vermezse yeni Suriye rejimi düşecektir. 3. Türkiye'nin topraklarımızı işgal etmesini reddediyoruz çünkü bu egemenliğimizi ihlal ediyor. Topraklarımızı dikkat edin. 4. Yabancıların vatandaşlığa alınmasını ve Suriye ordusuna görev almasını kesinlikle reddediyoruz. Yabancıların. 5. İsrail'in davamıza sempatisi var ve biz hiçbir desteğe kapıyı kapatmayacağız. Bu Türkiye karşıtı PKK'nın klasik söylemidir. 6. Dürzi ve Alevilerle fikri yakınlaşma arayışındayız. Fatih Tezcan izlemenin farkını nasıl yaşıyor musunuz? Güzel mi? 3 gün önceki yayına baksanıza ne dedim? 7. Bir kadın asker olarak cihatçılarla dolu bir orduya katılamam. Cihatçılarla dolu orduya kadın olarak katılamam mı? Bir hain olarak katılamazsın. Cinsiyetin de alakası yok mu? 8. IŞİD kampları ve hapishaneleriyle aileleri doğrudan kontrolümüz altında kalacak ve devam eden diyaloglara rağmen bunların Suriye geçici hükümetine teslim edilmesine dair bir karar alınmadı. Öyle mi yazıyor orada? Evet. İnisiyatif alınmadı demiştir. Bunu söyleyen bu. Sondan başlayayım. IŞİD mensubu olduğu gerekçesiyle cezaevinde tutulanlarla ilgili problem var Suriye'de. Orada bir fitne unsuru olarak, bir fay hattı olarak onu CIA ve İsrail besliyorlar o konuyu. Ülkelerine geri gönderilmeleri lazım normalde. Gönderiliyorlar. PKK kontrolündeki cezaevinde o IŞİD'çi denilen isimlere korkunç işkenceler yapılıyor. Konu bu. Bir kadın olarak asker hoca, bunları geçelim. 6 önemli. Önemlileri işleyelim. Dürzi ve Alevilerle fikri yakınlaşma arayışındayız. Neden o fark dedim ben? Kibirimden dolayı değil. Şu kadarcık reklamımızı yapalım. Önceden söylüyoruz ve oluyor diyorum size. İsrail'e bağlı 3 tane devlet kurulacak Suriye'de. İsrail projesi bu. Siyonist planda ikinci aşama Suriye demiştim. 48 saat sonra bu açıklama geldi. 2 gün sonra bu açıklama geldi. Salı günü konuştum. Dün geldi bu açıklama. Belki bir önceki 24 saat sonra yapılmıştır. Ben açıklıyorum size önceden. İsrail'e bağlı bir Kürt devleti, İsrail'e bağlı bir Dürzi devleti, İsrail'e bağlı bir Alevi Nusayri devleti. Suriye'nin bölünmesi, parçalanması Ahmet Şara'nın suikast veya bir diğer yolla, bir başka yolla, iç karışıklık yoluyla indirilmesi, Suriye'nin tekrar İsrail-İran kontrolüne gelmesi, İsrail için tehdit olmaması. Siyonist plan bu. Bunun için yayında, canlı yayında açıklama yaptım. Bunun için tekrar burada söylüyorum. Acilen Türkiye'nin çok etkin olarak Suriye'ye girmesi lazım. Politik olarak çok büyük açıklamalar yapılması lazım acilen.
İsrail'e hiçbir şekilde izin verilmemesi lazım Suriye'de. Hiçbir şekilde. Burada Rusya'nın desteğine de ihtiyacımız var. Bu da bir uzun bir konu. Çünkü Rusya'nın yönetiminde ve genelkurmayında çok fazla Yahudi etkisi var. İsrail etkisi var. O da bir başka bir konu. Zaten Rusya bununla Ukrayna Savaşı'nda yüzleşti. Burada bir tane madde daha var. Taleplerimize cevap vermezse yeni Suriye rejimi düşecektir. Kimin sözü olabilir? Ya bunu mesela buraya kim söyletmiş olabilir bunu? Direkt İsrail bu. Taleplerinizi yükseltin. Türkiye'nin ve Suriye'nin kabul edemeyeceği talepler ileri sürün. Terörsüz Türkiye falan bizim Öcalan'la alakamız yok deyin ki şaka gibi zaten. Öcalan'la alakası olmayan silahlı bir direnişi yok, olamaz zaten. Teknik olarak mümkün değil öyle bir şey. Silahlı hareketi başlatan zaten Öcalan. Yani o bitirin dediği anda bütün silahlı Kürt hareketlerinin hepsini aynı anda bitirmesi lazım. Bitirmeyen de bitirmez canım. Sarı çuvaldan bol değil mi? Ama Terörsüz Türkiye projesi çok güzel bir proje ve bunun acilen başarılması lazım. Deyip burayla kapatalım. Bunu ben niye yayınladım hani bu sözlerini? Bir önceki yayınlarımızda söylediğimiz şeyin tam doğrulaması geldi. Tam sağlaması geliyor. Ve bunu sizinle ben paylaşıyorum ki yani bakın İsrail Mossad üst düzey yetkilisi ve aynı zamanda İsrail resmi kamu kuruluşunun yayın kuruluşunu düzeltiyorum pardon. Eski CEO'su bunu konuşuyor. Yoni Ben Menahem. O bitiyor. Arkasından yayınladığımız isim bu oluyor. Şu şahıs oluyor. Bu da PKK'nın kadın kolunun lideri Ruhlat. Ruhlat Afrin. Bu da diyor ki İsrail'e kayıtsız değiliz. Türkiye ile ve Suriye ile savaşacağız. Suriye'de rejimi değiştireceğiz. Bizim dediklerimiz olmak mecburiyetindedir. Bunları arka arkaya koyuyorum ki daha önceki yayınlarda söylediğimiz her şeyin çıktığı görülsün. Ve bundan sonrasında yapılacaklara dair de çözümlerimizi zaten bunları da anlatmış oluyoruz. Hemen şeyi de söyleyeyim. Ahmet Şara'ya suikastı MİT tarafından, Milli İstihbarat Teşkilatımız tarafından ki onların da hepsine kardeşlerimize selam olsun. Allah muhafaza buyursun hepsini. Önlendiğine dair haberler var. Ben bu haberlerin hepsine temkinle yaklaşırım. Neden? Şundan dolayı. Şimdi birinci çok fazla ihtimal var. Bizim ekibe yaptım bugün ufak bir küçük bir kendi aramızda bir deşifre. Onu sizinle biraz paylaşayım ben. Şimdi şöyle belki böyle bir suikast olmamıştır. Ama oldu, MİT korudu denmiştir. Şara'ya suikast olduğu zaman MİT aciz içerisinde gösterilmek istenmiş olabilir. Ters manyel. Tamam. Biraz beyin yakıcı ama. Bu bir. İkincisi hayır. Bu haber bizzat olmuştur. Evet. Şu anlama gelir. Bu haberi MİT servis etmiştir. Yani nedir o? Hizbullah ve işte İsrail, Ahmet Şara'ya, İran yani kısacası İran ve İsrail Ahmet Şara'yı öldürmek istediler. MİT engelledi diye. Bu neden böyle bir şey olsun olmasın, MİT bunu servis ediyorsa ne anlama gelir söyleyeyim ben.
Daha önce de anlatmıştım. Gençler için söylüyorum bunu. Diyorum ya ben, bazıları takipçim, bazıları talebem. Gençlerin çoğu talebem olur. Bir haberi gördüğünüzde asla ve asla onunla yetinmeyin. Yani bunu mesela atıyorum Ahmet Şara'ya İran-İsrail suikastini MİT önledi. Ben bunu neden okunuyorum? Buna niye izin verildi? Bunun en klasiği Öcalan'ın uçakta söylediği devletime hizmet ederim meselesidir. Adam orada atsan uçaktan atsan kimsenin haberi olmaz. O cümleyi söylemesen hala başka türlü algılanacaktı. O sigorta ona yapıldı orada. O söz onun hayat sigortasıydı. Bu şudur. Yani ben bunu neden okuyorum? Bunu kim neden servis etti? Dolayısıyla çatallamalar artık o şema başlamalısın onu çalışmaya. Ha, birisi bunu bundan dolayı istediğinden dolayı diye. Buradaki amaç ne? Şu. Vurursanız eğer Ahmet Şara'ya bir şey yaparsanız biz şunu söyledik. İran ve İsrail istihbaratları öldürmek istediler dedik. MİT koruyor dedik bunu. Eğer Şara şehit olursa, öldürülürse bilin ki bu sefer de sizin, yani İran ve İsrail'in zor durumda kalacağı şeyler olduğunda kalkıp da sakın ağlamayın. Şara bizim korumamız altında. Bunun saçının teline zarar geldiği anda sizin başınıza gelecek olan şeylerden dolayı sakın bizi suçlamayın. Bak şimdilik bu servisi yapıyoruz. Bu haber servisiyle yani mesaj İran'a, yani Tahran'a ve Tel Aviv'e gönderilmiş olabilir. İki tane açı verdim, iki perspektif verdim size.